Evet arkadaşlar, bugün öğretmenlerin gireceği sınavla ilgili bir şeylerden bahsedeceğiz. Biz hep öğretmenler sınava çeker diyebilirdik. Sınav yapar diyebilirdik. Bugün öğretmenlerin yetiştirdikleri öğrenciler olan siyasiler öğretmenlerini sınava çekiyorlar. Sigaya çekiyorlar daha doğrusu. Ben yıllar önce fakülte bitiren öğretmenlerin uzmanlık alanlarına göre yüksek lisans ve doktora yapmalarını önermiştim. Hatta yüksek lisans ve doktora yapmasını özendirmek içinde maaş artışından bahsetmiştim. Hani işte uzman öğretmen, baş öğretmen gibi maaş artışlarından bahsediyorlar ya. Ve bunu bir internet medyasında, hatta birkaç internet, internet medyasında da yayınlamıştım. Daha doğrusu öğretmenlerimizin araştırmasını e, ve hem bilime bir eser bırakmasını hem de öğrencilerine yön verecek bir çalışmanın içerisinde e, olmasını e, dikkat çekmeyi düşünmüştüm burada. Peki bugünkü yapılan sınav ne? Bugünkü sınav, yapılan sınav araştırmak ve yeni bir şey ortaya koymaktan çok başarılı veya başarısız olduğu ile ilgili yapılan bir yoklama bana göre. Ve diyor ki başarılıysan ben sana vereyim, başarısızsan vermeyeyim diyor. Yanlış bir yöntem değil. Ama e, bu bilime dair bir gelişme değil ki. Yani bilime dair bir çalışma değil ki. Siz öğretmenleri niye bilime dair çalışmaya yönlendirmiyorsunuz? Neyse, bu sebeple öğretmen, öğretmen olmamama rağmen önceki tezimi savunuyorum. Daha önceki önermem gibi öğretmenlerin kendi istekleriyle ama yüksek lisans ve doktora programları ile şimdiki teşviklerin benzerlerini sunmayı savunuyorum. Yani yüksek lisans e, tezini vermiş, savunmuş, e, kabul görmüş bir hocama belli bir miktar artış, doktora tezi yapana artı belli bir miktar artış daha. Daha iyi olmaz mı? Daha önceden bunu savunmuştum. Bu dört beş yıl oldu galiba. dört beş yıl önceden belki attığım bir e, makale buraya gelmiş de olabilir. Demiyorum ki ben bunu e, yazdım, yayınladım, buraya geldi demek istemiyorum. Olabilir diyorum. Fakat doğru değil. Bu yüzden bilimle ilgili bir alan olmadığı, öğretmenleri geliştirmediği, sadece sigaya çektiği için öğretmenlere yapılan sınavı doğru bulmuyorum. Her zaman olduğu gibi kalın, sıhhat, afiyetle. Kendinize iyi bakın.